Sus.
Burada burada.
Sus sus sus. Geri yansıyor ses, geri yansıyor.
Ananızı kim sizin? Oğlum ben de ilk ölüşümde gittim.
Geldim, yettim yettim. Kaç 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 kaç.
Gelmiyor gelmiyor.
Anam sikim. Aa, kafayı yedi. Hey bro, what's up man, what's up? Beyler bu yerde. Ne oldu? Girmemiş. Aa, geliyor. Gitti. Geliyor geliyor geliyor.
Yani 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 anamın amı gibi yani. Yetişin kovali.
Denize mi dedim la?
Kaç amına koyayım.
Kaçın lan amına koyduklarım. O bizden biri değil Hamza, o bizden biri değildi. Kaç.
Hayalet o.
Orospu çocuğu. Arkamda, arkamda.
Allah için susun.
Deniz arımın peşinde yaratık. Aa geliyor, deniz arım geliyor. Gel gel buraya gel, buraya gel, orospu çocuğu yaratık. Alo yaratık. Amına koydum. Gel. Alo yaratık gelsene amına koydum. Yaratık kovalıyorum. Yaratık kovalıyorum. Aa deniz arımı aldım.
Hey.
Geliyor.
Başını sikim.
Amına sikip başını sikip.
Merdiven de geliyor. Merdiven de geliyor.
Kaç.
Sen?
Kaç.
<laughs> Kaçın amına koyayım, durmayın. Dolaplara girmeyin, açıyor orospu çocuğu ya.
Tamam yap.
Nereye gidiyorsun? Amına yavrum. Hamza götümde. Hamza götüme girecek. Ah.
Yapma, git git.
Hamza nereye soktun bizi?
Ya senin amına koyayım ben ya.
Ananın amı. <laughs> Orada ne yapıyor?
<laughs>
Ağacın içinde.